Böyle olmalı. Başka türlü bu sistemi yapamazsın sen. Putin gibi çok zeki bir adam dünyada, ardından da kanat bölgesine küçük sinyal koydular. Sinyalde patlayan bombalar var. Sinyalizasyonla. Arabalarda da bu olur. Doğru mu?
Bak bak şu uçak mesela, çünkü normalde havada infilak eden bir uçak değil bu.
Bak şimdi, bak şimdi. Tamam, bir şey söyleyeceğim sana.
İrtifa kaybediyor hızla.
Ama ne var bunda? Neden kaybediyor biliyor musun? Kanadı gitti uçağın. Uçağın kanatsız uçak uçar mı? Uçmaz. Tek kanat.
Fırıldak gibi aşağı düşer.
Tabii. Bravo. Gökmen abi dediği gibi fırıldak gibi bak, bak olaya bak. Bir daha verebilirse onu yukarıdan. Bak şimdi oradan döne döne iniyor bak. Bu kanat yok uçağın, böyle bir düşüş yok abi. Normalde mu yapar, çakılır.
Ya havada, oğlum havada tutan kanatlar zaten.
Çakılır. Ya böyle dönmez. O kanada
Bak bu da Prigojin'in havada uçtuğu an.
yok bu canım, bu şey. Ya sen <laughs>
Yok. <laughs> Bak bir şey söyleyeceğim. Uçakta kemer takmamanın kemerin ne kadar önemli olduğunu zaten araçta biliyoruz ama uçakta da bakın. Şimdi bu yolcuların hiçbiri, bu gerçek bir olay, hiçbiri kemer takmıyor bak. Bak kemer taksalar uçağın o deliğinden çoğu gitmeyecek. Oturduğu yerde kalacak.
bak şimdi.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim, bu uçak küçük bir uçak. Bu kaç küçük büyük büyük uçak.
Hala bu yok, bu şey bu şey ya gösteriyor.
Yani yolcu uçağı.
Yolcu uçağını gösteriyor. Abi 10 kişilik 10 kişi.
Yolcu uçağını yapmış.
Küçük ama.
Ben de Rus bir uçağı zannettim de lan dedim ne oluyor, kaç tane adam var orada.
Bak bu uçak küçük. Hala bu uçak yok yok. O uçakta 10 kişi ölüyor. Üçü mürettebat bu ölenlerin.
Ha.
Bu yalnız Prigojin'in olduğu uçak değil yani. İnsanlar yanılmasın.
Değil ha, onu diyor. Ha, onu diyor.
Ha, onu söyleyeyim de
Abi
Değil canım, bu normal.
içeride baksana 50 kişi falan var ya.
Gökmen abi bu uçakta 10 kişi ölüyor. Üçü mürettebat.
Aynen biliyorum oğlum, biliyorum.
Üçü mürettebat. Fakat bir şey söyleyeceğim. Ben bir teknisyen arkadaşımla görüştüm, uçak teknisyeni. O da anlattı. Uçak 200-250 kilometre kalkıyor. Daha sonra havada kazandıktan sonra 800 kilometre irtifasını yükseltiyor. Bu diyor çıktığında diyor bir müddet çıkıyor çıkıyor diyor. Ondan sonra diyor kanatta diyor şeyi patlatıyorlar. Bu küçük bir bomba var, o patlıyor. O patlayınca diyor kanat kırılıyor. Kanat kırılınca diyor uçak diyor böyle diyor.
Suikast o zaman değil mi? Suikast bu tabii.
Tabii suikast.
Ya ben de Prigojin'in resmine baktım, kime benzettim biliyor musun?
Hiç. Kime?
Selim abi.
<laughs> Bilemiyorum onu.
Ya Prigojin'in bir yakın görüntüsü. Vallahi bak senin böyle 5-10 yıl önceki görüntün gibi. Var mı Prigojin'in yakın bir görüntüsü? Yakın bir fotoğrafı?
Babanın yanakları biraz daha geniş. Onun o kadar değil.
Ha.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim?
Babanın yanakları biraz geniş öyle.
Adnan, seni tebrik ediyorum öncelikle.
Sana
Sonuçta Telegol sadece bir futbol programı olmadığını da gösteriyor.
bu da abi.
Sen diyorsun ki bir uçağa bindikten sonra suikasta kurban gitti, öldürüldü.
Kurban gitti, öldürüldü.
Yani bu uçak kazası ölmedi.
Hayır, uçağın içinde öldürüldü. Uçağın.
Nasıl öldürüldüğüne dair bir bilgin yok.
Ya bana göre ben eski bir istihbaratçı arkadaşımla konuştum. İstihbarat teşkilatı çalıştı. Emekli oldu kendisi. Önemli de bir isim. Türkiye içinde çok güzel işler yaptı. Hatta onda dediği şu anda dünyanın en iyi istihbarat örgütlerinden bir tanesi Milli İstihbarat Teşkilatı oldu. İlk kez Milli İstihbarat Teşkilatı dünyanın her yerinde operasyon yapıyor. Bak bunu da anlattı bana. Dünya, biz diyor Ruslara da geçtik diyor. Amerikalılar için bir şey demem, o başka bir dünya diyor. Ama diyor şu anda diyor buradaki diyor organizasyonda diyor uçakta diyor onu öldürdüler diyor. Yani uçağa bindiği an diyor öldürmüşler diyor.